Evet arkadaşlar merhaba. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere otomatik vites nasıl kullanılır? Özellikle de hani BMW kullanan varsa bir bakalım. Şimdi bunun vites topuzu bu şekilde. Bunda arkadaşlar özellikle P tuşu var gördüğünüz gibi. Bu P tuşu ne işe yarıyor? Siz arabayı durdurduğunuzda bu P tuşuna basıyorsunuz. O sizin yerinize, yani bu park demek arkadaşlar. Bunda vites topuzunun hemen yanında bir tuşu var. Bu tuşa bastığınız zaman, yani bu tuşa basarak daha doğrusu vitesi ileri geri yapıyorsunuz. Start stop butonlu arkadaşlar. Yani bunda anahtarla çalıştırma değil, normal basıyorsunuz çalışıyor. Şimdi birincisi evet bastık. Evet. Frene basmadan çalışmıyor arkadaşlar. Bu da size ek bilgi. Mesela şu an bakın stop ettim. Parkta bakın şu an gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ayağım frene basmadım ayağımı. Ayağım frende değil. Ayağım frende değilken evet basıyorum. Sadece park moduna alıyor. Ayağımı frene koyduğum an arkadaşlar bastığımda direkt çalışmaya başlıyor. Yine dediğim gibi şu an park modunda. Ayağımı ben frenden çeksem dahi arkadaşlar gitmez şu an. Çünkü park modunda. Vites alımını şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şurada tuşu var bakın. Bu tuşa basıyoruz. Bakın. D'yi aldı. Şu tuşa basıp alabiliyoruz arkadaşlar. Mesela bastık, yukarı çektik, bastık, yukarı çektik, geri vitesi taktı. Zaten ekranda bu şekilde geri lambası yanıyor direkt. Evet, şu an boşta. Siz parka ne zaman alacaksınız tabii. Evet arkadaşlar, arabayı önce boşa alıyorsunuz. Daha sonradan parka basıyorsunuz. Arabayı o şekilde durduruyorsunuz. Eğer siz bu arabayı D'deyken, yani vitesteyken parka basarsanız araba kendisi böyle bir zıngıldayacaktır. Çünkü vitesteyken park edilmez. Yani bu park tuşuna N konumundayken basmamız gerekiyor. Şimdi evet arkadaşlar, bunda nasıl kalkıyoruz? Nasıl devam ediyoruz? Bunlar da mantık basit arkadaşlar. D'yi alıyorsunuz. D'yi aldıktan sonra ayağınızı frenden kaldırdığınız zaman zaten araba gitmeye başlıyor.
Yani bunda şu şekilde siz gidiyorsunuz diyelim, ayağınız frenden kaldırdınız, gidiyorsunuz. Gittiğinizde zaten gaza bastığınızda araba kendisi otomatikman vitesi değiştiriyor arkadaşlar. Bunda normal düz viteslere ve diğer yarı otomatiklere ziyade, hatta BMW'ye özel diyeyim arkadaşlar, ZZF var. Bu da ne demek? Şurada gördüğünüz bir sıfırdan 20'ye kadar olan bir kırmızı işaret var arkadaşlar. Bu işaret sizin vitesin değiştireceği konum. Bakın. Geldi, ikinci vitese geçti. Siz ne kadar gaza basarsanız bu ona göre vites değiştiriyor. Bunu da nasıl yapıyor? Sizin gaz hassasiyetine göre arkadaşlar vitesi arttırıp azaltıyor. Bunlar da en büyük yapılan hatalardan, en büyük yapılan yanlışlardan bir tanesi arkadaşlar. Sizin arabayı giderken burada parka almanız. Giderken frene bastınız, arabayı stop edeceksiniz. Direkt start stop'a bastınız, stop ettiniz. Bu en büyük yapılan hatalardan biri. Önce duracaksınız. Sonra vitesi boşa alıp sonra parka basıp sonra da stop edeceksiniz arkadaşlar. Bunda en büyük dikkat edilecek en hassas konu bu. Şimdi bir diğer konumuz, bunlarda zaten yokuşta kalkış desteği var arkadaşlar. Hani yokuşta hani araba kalkar mı kalkmaz mı? Otomatik viteste yokuşta nasıl kalkılır? Bunları zaten ben diğer videomda da anlatmıştım. Bu videomda da kısaca bahsederim. Ben size özellikle şimdi yokuştayken de video çekeyim. En azından görmüş olun. Evet. Evet arkadaşlar, BMW'lerin en kötü yanlarından biri de bunlar arkadan itişli. Yani bu ne demek? Arkadan itişli. Arabayı arkadan güç verdiği için siz herhangi bir kar durumunda arka tekerleklerden güç aldığı için çok fazla kayma yaşıyor. Ama genel olarak hani yeni nesil araba olduğu için bunlar zaten ESP direkt devreye giriyor. Onda da çok fazla bir sıkıntı olmuyor.
Yine size şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Yokuştayken ayağınızı gazdan ve frenden çekseniz de şu an mesela yokuş çıkıyoruz. Zaten ekrandan da görürsünüz bunu. Şu şekilde göstereyim. Araba kendisi kalkar. Şimdi ayağımız şöyle direkt alt konumu göstereyim. Ayağımız frende. Frenden hafifçe ayağımızı kaldırdık. Araba bakın arkadaşlar gitmiyor geri. Tam otomatiklerde bu çok güzel bir özellik arkadaşlar. Tam otomatiklerde ayağınızı frenden kaldırdığınızda araba geri salmıyor. Geri salmaz kendini. Bakın şu an ne gaza basıyorum ne frene basıyorum. Bu yani benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Ne zaman ki gaza bastınız ondan sonra yukarı çıkabilirsiniz. Gazdan çektiğiniz zaman ayağınızı arkadaşlar, bakın araba yine kendini tutuyor. Yine geri salmıyor. Bu bizim anlattığımız yarı otomatiklerde nasıldı arkadaşlar? Yarı otomatikte anlattığımız yarı otomatikte şöyleydi. Siz frenden ayağınızı çektiğiniz zaman araba yola devam ediyordu. Kalkış yapıyordu. Ayağınızı frene bastıktan sonra duruyor. Daha sonra yokuşta kalkarken mesela ayağınızı frenden kaldırdınız. Çok dik bir yokuş. Bir 5-6 saniye içinde sizin gaza basmanız gerekiyordu ki araba ivmelensin gitsin. Yoksa araba geri kaydırmalar yaşanabiliyordu. Şimdi tam otomatiklerde bu nasıl? Tam otomatiklerde ayağınızı frenden kaldırdığınızda araba 5 saniyede dursa, 10 saniyede dursa, 20 saniyede dursa geri gitmez arkadaşlar. Geri gitmeyeceği için de bu sizin için herhangi bir sıkıntı yaratmaz. Gayet güzel bir özellik. Ve yarı otomatiklerde size yokuştasınız, gaza verdiniz, birazcık yukarı çıktınız. Daha sonra ayağınızı gazdan çektiniz, frene de basmadınız. Araba bu şekilde tam otomatiklerde durduğu gibi durmaz arkadaşlar. Araba geri kayar. O biraz daha otomatikleştirilmiş düz vites olduğu için onlar geri kayma yaşıyor. Çünkü düz vitesteki mantıklı düşünün arkadaşlar. Arabayı 5. viteste gidiyorsunuz. Daha sonra ayağınızı gazdan çektiniz. O kendini 4, 3, 2, 1 diye vites değiştirdi, değiştirdi, değiştirdi. Sonradan direkt kendini birinci vitese alır. Birazcık geri kayar. Evet arkadaşlar. Bu tam otomatik viteslerde araba geri hiçbir şekilde kendini kaymaz, kalmaz. Yokuşta istediğiniz gibi gaza basıp frene basabilirsiniz. Gazdan ayağınızı çekip bırakabilirsiniz. Hafif gaza basarsınız, biraz gidersiniz. Herhangi bir hiçbir sıkıntısı olmaz arkadaşlar. Bunu da özellikle size anlatıyorum ki tam otomatikle yarı otomatiğin farkını soran arkadaşlar da buradan bilgi edinmiş olsunlar. Şimdi Burada bir de şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar manuel konumu var. Yani bu nedir? Manuele aldınız. Siz artık vitesi manuel artırıp buradan azaltabileceksiniz. Bunun için herhangi bir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Zaten yukarı ittirdiğinizde vitesi düşürür. Aşağı ittirdiğinizde vites arttırır. Bakın arkadaşlar, zaten vitesi de şurada M1, M2, M3, M4 diye görüyorsunuz. Zaten siz arabayı vitesi ben burada iki kere arttırdım. M4 yaptım. Bakın ama tekrardan o kendini daha kalktığım gibi M2'ye çekecektir. Çünkü 4. vitesteyken kalkış yapamaz. Bunlar da 7 vites arkadaşlar bu. 7 ileri. Gayet güzel bir araç. BMW 520. Tavsiye eder miyim? Ederim. Gayet geniş, büyük. Yani bunda seri, yani gerçekten çok seri. Burada zaten sport tuşu da var arkadaşlar. Eğer siz arabayı hızlı bir yere gidecekseniz veya bir yere yetişmek istiyorsanız şurada sport tuşu var arkadaşlar. Sport tuşunu aldığınız zaman devirleri çok daha geç atıyor. Bunu zaten size daha önceki videomda da bahsetmiştim. Devirleri çok daha geç atıyor. Bu neye yarıyor? Sizin çok daha hızlı gidebilmenize, çok daha hızlı arabanın gitmesine yarıyor arkadaşlar. Evet, genel olarak bu şekilde. Yine kafanıza takılan sorular olursa otomatik vitesle alakalı, yarı otomatik vitesle alakalı her konuda yardımcı olmak isterim arkadaşlar sizlere. Kanalımıza abone olup beğenmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın. Eğer kafanıza takılan sorular olursa da yorum kısmından cevaplarım veya Instagram'dan DM yoluyla da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardımcı olmak isteriz. Teşekkür ederim.